Sen de ne kadar güzel şarkı söyledin öyle ya.
Sağ ol Kıvılcım.
Ben bile takdir ettim vallahi, düşün.
Cidden harikuladeydin hayatım.
Ay Leyla bir daha söylesene şarkıyı. And I will always love you.
Ay, dur! Sus otur. Ay, ama şu yüzüne baksana nasıl da inandı ya.
Kıvılcım hiç komik değil.
Leyla, İngilizce şarkı söyleyerek bir yere varamazsın. Söyleyebiliyorsan Türkçe söylesene.
Kıvılcım sana yeterince katlandım. Yarım saat daha katlanırım. Nasıl olsa birazdan karneleri alacağız.
Günaydın çocuklar. Günaydın çocuklar. Hoş geldiniz. Ee, evet, hazırsak karneleri dağıtalım. Ee, liste... E, listeye gerek yok değil mi? Nasılsa üstünde yazıyor. Ee, o zaman hemen başlayalım. İrem Su. İyi tatiller. Erdem. Pelin.
Nasıl abi karne?
İyi güzel, yok bir yamuk.
Tebrikler.
Sağ ol Leyla. Karne değil de D J'in verdiği kartı düşündün mü?
Ceyda.
Ya daha karar vermedim.
Okan.
Ekrem amcayla konuşacağım.
Al bakalım. Ee, Leyla. Çocuklar burası biraz sıcak mı oldu ne? Camları açabilir miyiz biraz?
Hocam iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim Ozan. Emin olun ben de sizler kadar heyecanlıyım. Gel sen de karneni al. Selin.
Bütün gün Hades'in söylediklerini düşünmekten karneme sevinemedim bile.
Aynen. Ben de hep onu düşündüm bugün.
Zamanı geri alarak anne ve babamızı bize geri verecek.
Buna karşılık Selena ama böyle bir şey kabul etmemiz mümkün değil.
Ya evet, böyle bir şey yapamayız. Bizden resmen Selena'yı yok etmemizi istedi.
Mutluluğumuzu böyle bir şeyin üstüne kurmamız imkansız.
Eğer annem hayatta olsaydı ne güzel karnemi ona gösterirdim.
Ya çok güzel olurdu Nazlıcığım ama artık hayatımızda anne ve babamızın olmadığı gerçeğini kabul etmek zorundayız.
Evet ve bu gerçeğe göre yaşamak zorundayız.
Ben bu gerçeğe göre yaşamak istemiyorum.
Ya zaten Hades kesin yalan söylüyordur.
Ya doğru söylüyorsa?
Ya Nazlıcığım doğru söylese bile Selena'ya böyle bir şey asla yapamayız.
Ben annemi çok özledim.
Hades üçümüzün de kafasını karıştırmayı başardı değil mi?
Evet. Yani resmen anne ve babamızı kullanıp bize kötülük yaptırmaya çalışıyor.
Ama ya doğru söylüyorsa? Ya geçmişe götürebiliyorsa? Ya anne ve babamızı kurtarabiliyorsak?
Ya Nazlıcığım hem bilmiyorum yani öyle olsa bile üf, bu çok zor bir karar.
Selam kızlar.
Aa, buraya da geldi.
Ya benim nereye gidip gidemediğimi boş ver de asıl siz benimle geçmişe gelecek misiniz? Kurtaracak mısınız annenizi babanızı ha? Kararınız nedir? Bakın çocuklar, ben de her zaman geçmişe gidemiyorum. Bu ancak yüz yılda bir görülen kuyruklu yıldız gibi bir şanstır. Değerlendirin bence. Kurtarın yahu annenizi babanızı.
Biz Selena'ya ihanet edemeyiz.
Aptalca konuşuyorsun. Hem de çok. Anneni babanı kurtarma, onları yaşatma şansınız var. Ee, bu şansı geri tepip ailenize ihanet etmiş olmayacak mısınız?
Evet, bunu da düşünmek lazım.
Aferin. Yarın dolunaya kadar zamanınız var. Eğer cevabınız evetse yarın saat üçte caminin yanındaki parkta buluşalım, tamam mı? Unutmayın, caminin yanındaki park. <laughs> Haydi görüşürüz. <laughs>
Of, ne yapacağız?
Ya tabii ki Selena'ya kötülük yapmayacağız.
Ama anne ve babamızı kurtarma şansımız da var.
Ya belki Selena da böyle bir şey yapabilir. Yani Hades yapıyorsa o niye yapmasın?
Doğru.
O zaman Selena'yı çağır.
Selam kızlar. Ne oldu?
Ya Selena, yardımına ihtiyacımız var. Selena, iyi misin?
İyiyim iyiyim ben. Ne oldu?
Şey çok önemli bir gelişme oldu da.
Hades bizi geçmişe götürüp anne ve babamızı kurtarabileceğimizi söyledi.
Nasıl yani? Olmaz öyle şey.
Nasıl yani? Geçmişe gidemez mi?
Yani bizim öyle bir ödülümüz var. Bu hafta beraber geçmişe gitme ödülü kazandık ama... Yani geçmişe gitse de ölmüş birilerini diriltemez. Böyle bir hakkı yok.
Niye ki? O kazayı engellersek annemle babam da ölmüş olmaz.
Bak Nazlıcığım, hiç kimse kaderi değiştiremez. Yani Hades geçmişe gidebilir ama ölmüş birini diriltemez. Lütfen onun sizi kandırmasına izin vermeyin, olur mu?
Madem geçmişe gidebiliyor, her şeyde müdahale eder.
Nazlıcığım sen Selena'yı duymadın galiba. Geçmişe müdahale edemez diyor.
Ben şimdi gitmeliyim kızlar. Yani size anlatamayacağım birkaç özel sorun var. Lütfen Hades'in sizi kandırmasına izin vermeyin, olur mu?
Aman ne yapacaklar hayatım? Çocuk işte. Bir yerlerde ip atlamışlardır, kaynatmışlardır filan.
Karneler kötü galiba.
Yok, bizim hiç zayıfımız yok Ekrem amca.
Evet, notlarımız çok iyi.
Ben sınıfın ikincisi oldum.
Aferin sana Nazlıcığım.
Aferin sana Nazlıcığım da canım bu kadar hırslı, rekabetçi olmana filan gerek yok ki. Böyle gül gibi okusan gitsen bize yeter. Bir an önce büyü, bir an önce okulu bitir, evlen git. Evlenip gidin, gidin.
Neyse, karne için sürprizimi sonraya saklıyorum. Evet Kıvılcım, senin karnen nasıl kızım?
Benim iki tane kırığım vardı. Ama Aslı Fitnat'la konuşup düzeltti. Yani ben bu <laughs> takdir aldım.
Aslıcığım, biz bu konuyu seninle konuşmuştuk. Ben öyle hatırlıyorum. Ama şimdi akşam akşam yeniden sinirlenip sizin de canınızı sıkmak istemiyorum. Ama yarın sabah Fitnat Hanım'la konuşup bu konuyu halletmeni istiyorum.
Hayatım, yani gerçekten bilip bilmeden böyle çok fevri davranıyorsun. Yanlış anladın. Ee, kızımız takdir altı gerçekten. Sadece karnesini yanlış yazmışlar. Onun için aradı beni Fitnat. Düzeltelim bir an önce diye. Yoksa ben biliyorsun kızımızın iyi bir eğitim alması için elimden gelen gayreti gösteriyorum.
Ee, Ekrem amca, benim sizinle bir şey konuşmam gerekiyor.
Çok konuşma. E, yemeğini ye işte, buz gibi oldu zaten, hadi.
Tabii yavrum, buyur. Özel mi?
E, yo, herkes duyabilir. E, şey, okul balosunda bir şarkı söyledim. Bir D J de sesimi çok beğendi. Yani ben istersem yurt dışına gönderip eğitim almamı sağlayacakmış.
Çok sevindirici, çok güzel bir haber bu. Aferin Leyla'cığım.
Evet evet.
Ya evet ama benim kafam biraz karıştı. Yani sizce gitmeli miyim?
Eğer istiyorsan tabii gitmelisin. Ayrıca eğer istersen bundan sonraki geleceğini de yine müzik üzerine planlayabiliriz.
Evet, git kızım. Git bence. Niye düşünüyorsun ki? Bu çok büyük bir şans, öyle değil mi canım? Git kurtar kendini. Ee, sonra kardeşlerini de kurtar, bizi de kurtar. Git.
Desteğiniz için sağ ol Ekrem amca. Bu gerçekten önemliydi.
Rica ederim yavrum. Siz derdinizi bu kadar açık şekilde güzelce söylediğiniz zaman benim daima desteğim arkanızda olacak. Ayrıca bu çok sevindirici, çok güzel bir haber. Neyse, gelelim şimdi Kıvılcım Hanım'ın karnesine.
Ee, o konu kapandı ya.
Hiç endişelenme Kıvılcım, yeniden açarız.
Hadi kolay gelsin canım.
Bravo.
Canım Anneciğim, canım babacığım. Sizi en çok özleyen benim. Bir an bile olsun sizi hiç unutmadım. Her şeyden çok sevdim sizi. Merak etmeyin, kurtaracağım sizi.
Aferin, aferin küçük kız. <laughs> İçlerinde en akıllısı sen çıktın. <laughs>
Selena'yı da çok seviyorum ama sizi Selena'dan daha çok seviyorum. Çünkü siz anne ve babamsınız. Hades'le anlaşacağım ve sizi geri getireceğim. Söz veriyorum size.
İşte bu, işte bu. Son jenerasyona bayılıyorum ya. Acayip realist bakıyorlar hayata. <laughs> Ha, tamam, şimdi ben alamet olayım. Evet, böylece kaderle yarım kalan hesabımızı da tamamlamış oluruz. <laughs>
Nereye gittiğini sanıyorsun acaba?
Ya hiçbir yere gittiğim yok. Ayrıca eğitim için gideceğim. Yani hayatımızın sonuna kadar böyle yaşayamayız ki.
Ya sen farkında mısın? Senin yüzünden bir daha Selena'yı asla çağıramayabiliriz. Ya başımıza bir şey gelirse?
Ya diğer insanlar nasıl yaşıyorsa öyle yaşayacağız. Ben de çağıramayacağım Selena'yı.
Ya annemle babam senin bu halini görseydi. Ya dua et Nazlı.
Ee Nazlı? Nazlı nerede?
Seninle değil miydi?
Selin, bu Hades'in söylediklerine inanmış olmasın?
Yok, sanmıyorum yani inandığını.
Ben Nazlı'yı biraz tanıyorsam annemle babam için her şeyi yapar. O daha çok küçük.
Üf, vakit kaybetmeden Hades'in bize buluşma yeri olarak söylediği yere gitmeliyiz.
Evet, çabuk ol.
Aferin küçük kız. Tam zamanında geldin. En doğru kararı verdin. Tebrik ederim.
Ben kararımı verdim. Senin dediğini yapacağım Hades.
Aferin sana. Ben de sana ödül olarak annenle babanı vereceğim. <laughs> Ama sen de geçmişte yapman gereken şeyi yapacaksın. Selena'yı yok edeceksin, anlaşıldı mı?
Tamam ama sen de anne ve babamı kurtaracaksın, söz mü?
Tamam tamam, söz. Hades sözü. Kötülükler prensi sözü. <laughs> Hadi ver elini, geçmişe gideceğiz.
Ha, oradalar.
Olamaz, gittiler ya.
Ee, ne yapacağız?
Ya hemen Selena'ya haber vermemiz lazım. Hadi çağıralım.
Nazlı olmadan çağıramayız ki. Üçümüzün birlikte olması gerekiyordu.
Doğru ya.
Of Nazlı ya.
Aa anne.
Acele etme, acele etme. Annenin seni görmemesi gerekiyor. Yoksa her şeyi berbat edeceksin.
Gör beni. Buradayım. Hey! Hey! Ay. Ondan hemen kurtulmalıyım. Bu kadar yeter sanırım. Dur gitme.
Ama anneme sarılmak istiyorum.
Tamam yavrucuğum, sarılacaksın. Ama önce halletmem gereken bir iş var. Bekle. <laughs> Hadi gidelim yavrucuğum. <laughs>
Of, of ya, inanamıyorum. Kötü olduğunu bile bile nasıl inandı Hades'e ya?
Ya çocuk işte. Asıl Selena'yı sonsuza kadar yok etmeyi nasıl göze aldı ben onu anlamadım.
Evet. Anne ve babanı kurtarmak istiyorsan yapacağın şey çok basit. Bu kalemi denize atacaksın. Haydi al at, at.
Ya Selena?
Ya boş ver şimdi Selena'yı. Heh, sen annenle babanı kurtarmaya konsantre ol. Düşünsene, seninle gurur duyacaklardır, gurur. Haydi at o kalemi denize, haydi.
Selena! Ya sana çok ihtiyacımız vardı ama Nazlı olmadığı için bir türlü çağıramadık seni.
Ee, Nazlı nerede ki?
Ee, Nazlı...
Kızlar, umarım kötü bir şey olmamıştır.
Ya Selena, Nazlı Hades'i dinledi.
Hades'i mi dinledi?
Ya Selena fazla zamanımız yok. Nazlı Hades'e inanıp geçmişe seni yok etmeye gitti. Yani kalemin içinde olduğun güne. Aslında asıl amacı anne ve babamızı kurtarmak.
Olamaz. Kızlar hemen geçmişe gidiyoruz. Eller. Ah, neredeyim ben?
Haydi Nazlıcık, haydi kalemi denize at, hadi.
Nazlı mı? Selin, Leyla, Nazlı. Üç kızdan biri olmalı. Nazlı, bunu sakın yapma.
Anne ve babamı özledim.
Nazlıcık, sana söz veriyorum. Eğer Selena'yı yok edersen seni ve aileni ölünceye kadar koruyacağım. Hiç kimse size kötülük yapamayacak. E ben kötülükler prensiyim biliyorsun.
Biliyorum.
Eğer bunu yaparsan dünyadaki dengeler değişecek ve evrene kötülük hakim olacak.
Aileni düşün, anneni, babanı. Eğer bu trafik kazası olmasaydı, her şey yolunda gitseydi bunların hiçbirisi olmazdı.
Nazlı aklını karıştırmaya çalışıyor. Sakın onu dinleme, kendini dinle. Nazlı hayır!
Aferin, aferin Nazlı. Annen ve baban şu anda eve geliyorlar. Ve sen onlara sarılıyorsun. Böylece eski yaşantına dönüyorsun. Bu kadar basit.
Nazlı, hiçbir şey değişmeyecek. Anneni ve babanı tekrar kaybetmeyi göze alabilir misin?
Nazlıcık, annenin bu gece sana masal okumasını istemez misin? <laughs> Selena'yı geçmişte kalemden kurtaran kızlardan bir tanesi ancak onu yok edebilir. Yoksa ben şimdiye kadar çoktan atmıştım denize. Haydi at şunu, hadi.
Nazlı, eğer beni yok edersen ne olursa olsun ileride iyi bir insan olmaya çalış, olur mu? Nazlı dur!
Bu nereden çıktı şimdi be?
Aa, benim, benim orada ne işim var?
Ulan geçmişin Selena'sıyla uğraşırken geleceğin Selena'sı geldi.
İşte bu güzel.
Nazlıcık, görüyorsun değil mi? Annenle babana kavuşmanı hiç istemiyor bu Selena.
Nazlıcığım, önce elindekini bırak konuşalım.
Ya Nazlıcığım lütfen bak bunu sakın yapma.
Ya evet Nazlı, kalemi bize ver lütfen.
Nazlıcığım, eğer annenle babanı kurtarmak mümkün olsaydı emin ol bunu ilk önce ben yapardım. Onlar artık yoklar Nazlıcığım. Ama eminim oldukları yerde çok mutlular ve şu anda seni izliyorlar. Onları üzecek bir şey yapma.
Bırak, dinleme şu Selena'yı, at şu kalemi, at! Hadi!
Nazlı, şu anda yapman gerekeni yap ve dünyayı kurtar.
Annem ve baban da seninle gurur duysunlar. Ve tabii ki biz de. Kalemi bana ver.
At. At.
Aferin Nazlı.
Ulan geçmişin Hades'i şu an ne yapıyor kim bilir. Ah, görüşeceğiz seninle Selena. Soracağım bunu. Sana da geçmişin Selena'sı. Püh.
Görüşeceğiz.